Türkiye'de milyonlarca emekli, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammını merakla bekliyor. Ancak bu beklenti, maaş zammı dışında seyyanen zam umuduyla da birleşiyor. S G K uzmanı Özgür Erdursun'un yapmış olduğu açıklamalar ise emekliler arasında endişe ve belirsizlik yarattı. Öncelikle, Ocak ayında yapılan maaş zammının emeklilerin yaşam standartlarına olumlu bir etki yapmadığı bir gerçek olarak önümüzde duruyor. Açlık sınırının on dokuz bin T L'yi aştığı bir dönemde, on bin T L'ye kadar düşük olan emekli aylıkları, geçinme zorluğunu artırıyor. Emekliler, Temmuz ayındaki maaş zammıyla birlikte bu durumun değişmesini umut ediyor. Ancak, altı aylık enflasyon farkına göre yapılacak olan zamın, emeklilerin beklentilerini karşılamayacağı öngörülüyor. Bu durum, emekliler arasında ekonomik sıkıntıların artmasına neden olabilir. C H P Genel Başkanı Özgür Özel ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki son görüşmede, emekli maaşlarının masaya yatırıldığı ve Özel'in Erdoğan'a seyyanen zam çağrısında bulunduğu gündeme gelmişti. Özel'in, maaşların asgari ücret seviyesine getirilmesini talep etmesi ise, kamuoyunda geniş yankı uyandırmıştı. Bu süreçte, S G K uzmanı Özgür Erdursun'un imkansız ifadesi, emekliler arasında ciddi bir endişeye neden oldu. Erdursun'un açıklamalarıyla birlikte, emeklilerin seyyanen zam umudu da zayıflamış durumda. Temmuz ayındaki maaş zammı ve diğer ekonomik destekler konusunda belirsizlik devam ederken, emekliler gelecek adına umutlarını korumaya çalışıyor. Ancak maaş zammı dışında bir ek destek alıp alamayacakları konusunda kesin bir bilgi bulunmuyor. Gözler, Haziran ayı enflasyon verisine ve sonrasında yapılacak olan resmi açıklamalara çevrildi. Emekliler, yaşam standartlarının iyileşmesi için umutla bekleyişlerini sürdürüyor. Türkiye'de milyonlarca emekli, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammını merakla bekliyor.
Son dönemdeki ekonomik gelişmeler ve enflasyon oranları, emeklilerin maaş artışı konusundaki beklentilerini şekillendiriyor.
Özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K ve Bağkur emeklileri için belirlenen enflasyon oranları, Temmuz zammının ne olacağına dair ipuçları veriyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, verilerine göre, iki bin yirmi dört'ün başından Mayıs sonuna kadar olan dönemde enflasyon oranı yüzde yirmi iki virgül yetmiş iki olarak kaydedildi. Bu rakam, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılacak olan zammı belirlemede önemli bir rol oynuyor. Ancak, Temmuz ayı için beklenen maaş zammının netleşmesi için Haziran ayı enflasyon verileri de bekleniyor. Haziran ayının enflasyon verileri, Merkez Bankası'nın tahminlerine göre iki virgül elli altı artış gösterecek. Eğer bu tahmin gerçekleşirse, yılın ilk yarısındaki toplam enflasyon oranı yüzde yirmi beş virgül seksen altıya ulaşacak. Bu durumda, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin alacağı zam oranının da bu seviyede olması bekleniyor. Ancak, bazı ekonomi uzmanlarına göre bu oran daha da yüksek olabilir. Takvim Gazetesi yazarı Faruk Erdem, ek iyileştirmelerle birlikte maaş zammının yüzde otuz ila yüzde kırk arasında olabileceğini öne sürüyor.
Bu durumda, emeklilerin Temmuz ayındaki maaş artışı daha da belirgin hale gelebilir. Emeklilerin maaş zammı beklentileri sadece enflasyon oranlarına değil, aynı zamanda yaşam standartlarının iyileştirilmesine de dayanıyor. Özellikle en düşük emekli aylığının on bin Türk Lirası olması, tartışmaları ve talepleri beraberinde getiriyor. Emekliler, maaşlarının enflasyona göre adil bir şekilde artırılmasını ve yaşam standartlarının yükseltilmesini talep ediyor. Geçtiğimiz dönemde C H P Genel Başkanı Özgür Özel ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görüşmesinde emekli maaşları da masaya yatırılmıştı. Özel'in Erdoğan'a seyyanen zam çağrısında bulunduğu ve maaşların asgari ücret seviyesine getirilmesini talep ettiği belirtilmişti. Milyonlarca emekli, Temmuz ayındaki maaş zammını ve olası ek iyileştirmeleri heyecanla beklerken, enflasyon verileri ve ekonomik göstergelerin yakından takip ediliyor. Temmuz ayıyla birlikte, emeklilerin maaşlarında beklenen artışın ne kadar olacağı merakla bekleniyor. Türkiye'de milyonlarca emekli, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammını heyecanla beklerken, enflasyon verilerinin açıklanacağı üç Temmuz tarihi büyük önem taşıyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, ve Bağkur Emeklileri, seventeen ile yirmi sekiz Temmuz arasında, banka hesaplarında zamlı maaşlarını görebilecekler.
Ancak, bu zam mevcut maaşlara değil, asıl maaşa uygulanacak. Şu anda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine aylık minimum on bin lira ödenmekte olup, Temmuz ayındaki enflasyon zammı bu mevcut tutara değil, asıl maaşa uygulanacak. İlk olarak, altı aylık enflasyon oranındaki artış temel maaşa eklenecek. Ardından, bulunan toplam tutara yüzde dört veya yüzde beş ek ödeme ilave edilecek. Eğer hesaplanan yeni maaş miktarı mevcut taban maaşın altında kalırsa, taban maaş ödenecek, eğer üstünde kalırsa, yeni hesaplanan maaş miktarı emekliye verilecek. Ancak, emeklilere yönelik ek bir iyileştirme de gündemde bulunuyor ve bu, Temmuz ayında netleşecek. Eğer refah payı uygulaması kabul edilirse, altı aylık enflasyon oranına ek olarak refah payı da eklenecek ve böylece maaşlara yansıtılacak zam oranı daha da artacak. Dul ve yetimlerin maaşlarının Temmuz'da yüzde yirmi ila yüzde yirmi beş arasında artması beklenirken, bu artış bazı emeklilerin promosyonuna da yansıyacak. Bir üst maaş dilimine geçecek emeklilerin promosyon tutarı artacak. Temmuz ayıyla birlikte on altı milyon emekli, dul ve yetimin yararlandığı banka promosyonlarında bazılarının alacağı ödemeler de artacak. Ancak, en önemli belirleyici faktör hala enflasyon oranları. TÜİK'in Haziran ayı enflasyon verileri ile birlikte maaş zammı netleşecek. Haziran ayı enflasyon beklentisi Ü iki elli altı olduğu düşünülürse, Ocak-Haziran dönemi altı aylık enflasyon oranının yirmi beş seksen altı olacağı tahmin ediliyor. Bu durumda, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Temmuz ayı enflasyon artışı yaklaşık yüzde yirmi altı virgül memur ve memur emeklilerinin ise yüzde yirmi bir civarında olacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla iki senedir uygulanan refah payının Temmuz ayında da gündeme gelmesi bekleniyor. Enflasyon zammına ilaveten yüzde beş ila on beş arasında değişen rakamlar masada bulunuyor.
Enflasyon rakamlarının kesinleşmesi sonrası ekonomi yönetimi kararını verecek. Öncelikle gündemde enflasyon sorunu bulunuyor. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklilerinin Ocak iki bin yirmi dört döneminde aldığı zam yüzde otuz yedi nokta elli yediden refah payı ile yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş seviyesine yükseltilerek memur emeklisiyle eşitlendi. Temmuz ayındaki maaş zammı ve ek iyileştirmeler ise merakla bekleniyor. Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak zamların yanı sıra ek iyileştirmeler ve promosyonlar da gündemi meşgul ediyor. Hem enflasyon beklentileri hem de eşitleme formülü üzerindeki değerlendirmeler, emeklilerin ve hükümetin yakından takip ettiği konular arasında yer alıyor. Temmuz döneminde eşitleme formülü masada bulunuyor. Eğer bu formül uygulanırsa, memur emeklilerinin yüzde beşin üzerinde ek zam alması bekleniyor. Bu, memur emeklileri için maaşlarında belirgin bir artış anlamına gelecek. Hazine desteği ile uygulanan on bin Türk Lirası en düşük emekli maaşı da Temmuz ayında artacak. Yaklaşık yüzde yirmi altılık enflasyon beklentisiyle hesap yapıldığında, en düşük emekli maaşının on iki beş yüz on üç sıfır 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 Türk Lirası civarında belirleneceği tahmin ediliyor. Ancak, en güçlü senaryo olarak bir yıllık enflasyon beklentisi hesabı da gündemde.
Haziran sonrası yıllık enflasyonun percent thirty-five forty bandına oturması bekleniyor.
Buna göre hesap yapıldığında, en düşük emekli maaşının on üç beş yüz on dört sıfır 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 Türk Lirası civarında olabileceği hesaplanıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri iki bin yirmi dört Ocak döneminde yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşlik zam aldı. Bu zam ile en düşük emekli maaşı on bin T L'ye yükseltildi. Ancak, özel bankaların müşteri kazanma iştahı arttı ve promosyon kampanyaları on sekiz bin Türk Lirası bandına kadar yükseldi. Asgari emekli promosyon tutarı maaşa göre sekiz ila on iki bin Türk Lirası arasında değişen tutarlarda belirlendi. Temmuz zammı sonrası en yüksek promosyon tutarının yirmi bin Türk Lirası ve üzerine çıkması bekleniyor. Tüm bu gelişmeler ışığında, Temmuz ayında emeklilerin maaşlarında önemli artışlar ve ek ödemeler beklenirken, enflasyonun seyri ve ekonomi yönetiminin alacağı kararlar da merakla bekleniyor. Temmuz ayının sonuçları, milyonlarca emeklinin maddi durumunu önemli ölçüde etkileyecek. Emeklileri yakından ilgilendiren refah payı zammı, Temmuz ayında kesinleşiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre, refah payı zammının emeklilere Temmuz ayında yapılacağı kesinleşti. Bu yeni gelişmeyle birlikte emekli maaş zammı hesabı da baştan aşağı değişti. Daha önceki tahminlerde emekli maaş zammının yüzde otuz olacağı öngörülüyordu. Ancak son kulis bilgileri, emekliler için tahmin edilen zam oranının yüzde kırka kadar çıkabileceğini gösteriyor. Bu haberle birlikte emeklilerin yüzü güldü. Kulis bilgilerine göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla refah payı zammı Temmuz ayında yapılacak. Bu durumda, emekli maaşlarında beklenen zam oranı da yüzde kırka kadar yükselecek. Eğer kök maaş zammı yüzde kırk olursa, en düşük emekli maaşına da aynı oranda zam yapılması bekleniyor. Şu anda en düşük emekli maaşı on bin Türk Lirası seviyesinde bulunuyor. Ancak yüzde kırklık bir zam durumunda Temmuz ayında en düşük emekli maaşı on dört bin T L'ye yükselecek.
Bu da emekliler için önemli bir artış demek. Emekliler, bu gelişmelerle birlikte maddi durumlarında olumlu bir değişiklik yaşayacaklarını umut ediyor. Temmuz ayının gelmesiyle birlikte maaşlarını daha yüksek tutarlarla alacak olmanın sevincini yaşıyorlar. Ancak net zam oranı ve diğer detaylar, resmi açıklamaların ardından netlik kazanacak.